Yarbay Hasan Bey bir güzel adam, kaymakam. Hadi herkes cepheye deyince yarbay rütbesiyle askere alınmış. Orada bir bölüğün başında askeriyle birlikte dolaşıyor. Onun hikayesini ilk bir Çanakkale programında öğrenmiş idim. Daha sonra çocukları alıp Çanakkale'ye götürdüğümde araya araya Yarbay Hasan Bey'in kabrini buldum. Hikaye o kadar etkiledi ki beni. Sanki böyle bir tanıdık gibi oturduk, biraz dertleştik, biraz ona nasılsın dedim, hal hatır ettim. Çünkü muhteşem bir hadise ve bizzat yaşanmış. O başında iki asker var. Onlardan birisinin hatıratından okuyoruz bunu. Hadise ne diyeceksiniz? Hadise şudur. Bazen iki siper arasındaki mesafe 15-20 metreye kadar düşermiş. 20 metre dediğinizde işte şurası düşman, şurası bizim asker. Savaşırlar. Savaş biterken süngü savaşı başlarmış. Ellerinde süngüler, iki taraf birbiriyle böyle savaşırlar. Süngü savaşı da bittikten sonra iki tarafında komutanları gelir, askerlerle beraber yaralılarını toplarlarmış oradan. Alıp tedavi ettirmeye götürecekler. Yarbay Hasan Bey işte böyle bir süngü savaşının sonrasında kalkmış yaralıları kaldırıyor. Çocuklar şunu alın diyor. İşte öbürü buna dikkat edin diyor. Yaralıların arasında dolaşıyor. Bakmış ki bir düşman askeri. Hafif hareket ediyor, kıpırdıyor. Canlı demiş. Kendisi diyecektir ki askerlerine, ya gavur bilirim ama belki onun da anası var dedim. Belki yavuklusu var. Belki çoluk çocuğu bekleyeni var. Hemen gitmiş ki onu kurtarayım diye şöyle yaklaşmış, başına eğilmiş, tam kaldıracak. Hain elinde bir hançer beklermiş. Hançeri sapladığı gibi Yarbay Hasan Bey kanlar içinde yana düşmüş. Hemen askerleri koşup gelmişler. O hainin işini bitirmişler. Komutanın yarasından oluk oluk kan sızıyor. İki asker başında duruyor. Hadiseyi biz bu iki askerden birinin hatıratından öğreniyoruz. Komutan başıyla işaret ediyor. Beni kaldırın, beni kaldırın. Asker diyor ki tereddüt ettik. Kan içinde yatıyor, yerde perişan vaziyette, nasıl kaldıracaksın? Sert bir sesle söyle. Beni kaldırınız dedi diyor. Diğer arkadaşımla birbirimize baktık. Ne yapsak? Kaldırabilir miyiz? Gene cesaret edemedik. Üçüncü kez sert bir şekilde söyleyince artık koluna girdik. Çaresiz ayağa kaldırdık Hasan Bey'i. Yarasından oluk oluk kan boşanırken ellerini bağladı diyor. Namazda gibi. Gözlerini boşluğa dikti. Kelime-i şehadet getirdi. Yüzünde bir tebessüm, son sözü şu oldu. Niye zahmet ettiniz ya Resulallah?
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hasan Bey'i uğurlamaya gelir.
Doğrudur.
Hani dostuna mert olmayana adam demezler. Mertlik düşmanına bile mert olmaktır. Ve Çanakkale, Yarbay Hasan Beylerin peygamber sevgisiyle düşmanına bile mert oldukları yerin adıdır. Akif Çanakkale şehitlerini bitirirken ne der?
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana aguşunu açmış duruyor peygamber. Herhangi bir şiirin son mısrağı değildir bu. Söz konusu Çanakkale ise hakikatin ta kendisidir. Bu Çanakkale'de yaşanmış. Şu hadiseler bir İstanbullu sahur vaktine doğru zaman ilerlerken bu milletin evlatlarına aslında bir şeyler söyler. Der ki, bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Der ki, azıcık ecdadına layık evlatlar ol. Azıcık kalbinde bir dert olsun. Her şey güzel bir evde oturup iyi bir arabaya binip biraz daha para kazanmak değil. Bunun bir de ötesi var. Yeryüzünün mazlumları dönüp sana bakıyor. Bir kendine gel. Kim olduğunu hatırla. Kalbindeki iman, aklındaki birikim, fikrin, derdin, yaptığın işteki kalite, her şeyinle Allah'a layık, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık, ecdadına layık birer evlat ol. Ramazan sadece bizi güzelleştiren bir iklim değil. Ramazan işte bunların da tefekkür vaktidir. Oturup bir düşünmenin vaktidir. Yahu kaç Yarbay Hasan Bey gitti? 152 bin vatan evladı Çanakkale'de gitti. Azıcık daha geriye gidin. İstanbul'un fethini hatırlayın. Malazgirt'i hatırlayın. 1071'i. Üçü birdir. Üç savaşı da kazandıran şey aynı ruhtur. Ve sonra dönün kendinize şunu söyleyin. Çanakkale meydanında hiç kimse diğerine sen Kürtsün, sen Çerkezsin, sen Lazsın, sen Abhazsın, sen Gürcüsün demedi. Bir yudum suyu paylaştılar, bir kuru ekmeği paylaştılar, en son bir karış toprağı paylaştılar. Bir mezarda onlarca yiğit kucak kucağa, koyun koyuna yatıyor. Hatta sadece Türkiye mi? Geçin, Şam'dan şehit var Çanakkale'de. Tokat en çok şehit veren ilimiz, Halep Tokat'ın 2,5 katı şehit vermiş. Şam Tokat'ın 1,5 katı şehit vermiş. Neden bana ne Suriye'den diyemezsin? Cevabı Çanakkale'de saklıdır. Çanakkale'deki mezar taşlarında saklıdır. Bakü'den, Bosna'dan, Yemen'in başkenti Sana'dan, Yemen'den bana ne diyemezsin. Çanakkale'deki mezar taşları adama çatar kaşlarını. Bir imsak vakti sadece duanın değil, işte bütün bunların muhasebesinin, tefekkürünün de vaktidir.